Günaydın, hayırlı sabahlar diliyorum. Bugünkü canlı yayınımızın konusu yaratanla aramızdaki ilişkiler. Bizi yaratan Yüce Allah'ı biz yokmuş gibi yaşıyoruz şu anda. Yani Allah hayatımızda yokmuş gibi yaşıyoruz. Ama kime sorarsan sor, Allah'ı çok sevdiğini söylüyor. Diyorsun ki Allah'ı seviyor musun? Diyor ki seviyorum. Pekala, sevdiğinin emaresi nedir? Sevdiğinin göstergesi nedir? Kur'an'dan bir haberin var mı? Bir tane ayetten haberin var mı? Yok. Diyor ki ölüler için okuyorum ben onu. Pekala, Allah sana onu ölüler için mi gönderdi? Bunun cevabı nedir? Efendim yok insanoğlunda. Yüce Allah bizi yarattığına göre, bizi yaratan Yüce Allah olduğuna göre ihtiyaçlarımızı en güzel O bilir. Biz ona müracaat etmek yerine dünyada çeşitli arayışlar içine gireriz. Yani sürekli bir arayış içinde hayatımız devam eder. Hayatımıza renk katmak için bazen avcılık yaparız. Av avlamaya çalışırız. Ve binlerce hayvana efendim sebepsiz yere öldürürüz. Nedir? Efendim hobi, av, mera, hobi deriz ve binlerce hayvana ihtiyacımız olmadığı halde sebepsiz yere öldürürüz. Bu bir katliamdır aslında. Av günümüzde hayvan avlamak efendim bir katliamdır. Neden? Çünkü günümüzde efendim balıkçılık hariç diğer kara hayvanlarına avlamanın çok büyük bir ihtiyaç olduğunu düşünmüyorum. Eskiden tabii bu bir ihtiyaçtı ama şu anda günümüzde hayvanları avlamanın belki ihtiyacın kadar avlayabilirsin ama zevk için hayvan vurmanın ihtiyacı olmadığı halde, ete ihtiyacı olmadığı halde zevk için hayvan avlamanın da efendim mutlaka bir vebali, bir şeyi vardır. Hobi olsun diye insanlar bunu yapıyor. Hobi olsun diye canlı öldürüyor insanlar. Hobi olsun diye hayvan öldürüyor. Niçin? İşte insanlar kendi şeylerini, ruhlarını tatmin etmek için bir takım uzmanlara müracaat ediyorlar. Efendim bir takım kitapla bir yüzlerce kitap okuyorlar, yüzlerce araştırma yapıyorlar. Daha mutlu nasıl yaşarım? Efendim yoga yapıyorlar, meditasyon yapıyorlar. Ruh hastalıkları doktorlarına gidiyorlar. Ve bir arayış içinde ömür devam edip gidiyor. Bazen işte insanlar maçlara gidiyor.
müsabakalara giderek kafa dağıtmayı düşünüyorlar. Bazı insanlar işte efendim konserlere giderek kafa dağıtmayı düşünüyorlar. Ve böylece insanoğlu bir arayış içinde hayatını devam ettirip gidiyor. Oysa ihtiyaç duyduğumuz reçete bizi yaratan Allah'ta yazılı. Nedir o reçete? Kur'an'dır, Kur'an. Bize iyi gelecek olan, bizim hastalığımıza iyi gelecek olan, ruhumuza iyi gelecek olan, bedenimize iyi gelecek olan, aile hayatımıza iyi gelecek olan, toplum hayatımıza iyi gelecek olan, ekonomik hayatımıza iyi gelecek olan, bütün her şeyimize iyi gelecek olan Allah'ın reçetesini ne yapıyoruz? Bir kenara atıyoruz. Sahte reçeteler peşinde koşuyoruz. Sahte reçeteler de bizi mutlu etmeye yetmiyor. Bizi mutlu etmeye yetmiyor. Sahte reçeteler peşinde ömrümüz devam edip gidiyor. Allah bizim bunca nankörlüğümüze rağmen yine bize efendim nefes almamızı, hayatımızı idame ettirmemizi Allah ne yapıyor? Bize müsaade ediyor. Oysa insanoğlu olsa insanoğlu insanı ne yapar? Bir kaşık suda boğar. Ama Allahu Teala ölüm varıncaya kadar, insan ölünceye kadar insana ne yapıyor? Fırsat veriyor. Ve Allah çok sabırlıdır, çok affedicidir, çok merhametlidir. Ama bu merhametli olan varlığı biz maalesef, varlığa karşı biz maalesef nankörce bir tavır takınıyoruz. Şimdi şöyle düşünelim. Hepimizin gençlik dönemleri geçti. Gençlik. Yani şimdi gençler ne yapar? Sevdiğinden bir mesaj gelecek diye sabaha kadar uykusuz kalabilir. Sabaha kadar. Niye? Sevdiğinden bir mesaj uğruna. Bir mesaj gelecek diye sabaha kadar uykusuz kalırlar. Niye? Çünkü karşısındakine aşıktır, onu seviyordur. Pekala bizi yaratan Allah'ın gönderdiği 6000 küsür mesaj var. Ve bu 6000 küsür mesajdan bir tanesini açıp okumamışsak biz Allah'ı sevdiğimizi nasıl iddia edebiliriz? Biz Allah'ımızı sevmiyoruz. Allah'ımızı sevseydik Allah'ın bize gönderdiği mesajı okumaya çalışırdık. Ali Paşa hoş geldin, sefa geldin. Dolayısıyla Allah'ı sevdiğini iddia edenler önce sevdiğinin mesajını okumak zorundadır. Sevdiğinden bir mesaj geldiği zaman okumazsan, iki mesaj geldiği zaman okumazsan, üç mesaj geldiği zaman okumazsan o sevdiğin sana küser, senden ayrılır.
Ama 6000 küsür mesaj gönderen ve sevdiğini iddia ettiğin Allah'tan sana gelen 6000 küsür mesajı açıp okumadığın zaman Allah da ne yapar? Bizi mahşerde yüzüstü bırakabilir. O yüzden bize lazım olan reçete, bizim hastalığımıza efendim derman olan reçete, gerçek reçete Kur'an'dır. Fakat maalesef biz bu reçeteyi bir türlü açıp okumuyoruz. Bir türlü derdimiz için çare aramıyoruz. Ve dolayısıyla bugün mesela toplumsal fakirliğin altında yatan şey nedir? Açgözlülüktür. Yani zenginlerin doyumsuzluğudur bugün dünyada. Dünyada fakirlik varsa zenginleri doyuramadığımız içindir. Dolayısıyla bunu Kur'an bize çok güzel açıklıyor. Ne diyor Yüce Allah? Allah yolunda harcanan diyor 1 lira 700 lira ne yapar? Kadar değerlidir diyor Allah. Nasıl söylüyor Allah bunu? Bir diyor buğday tanesini toprağa atarsınız, oradan 7 tane başak çıkar. O 7 başakta ne olur? Her bir başakta 100 tane vardır. Dolayısıyla 700 olur. Yani 1'e 700. İşte 1'e 700 ile ilgili bir kitap çalışması yapıyorum inşallah. Bitirirsek, eğer YouTube sayfasına yüklenme imkanı olursa YouTube sayfasına da yüklemeyi düşünüyoruz. Onu soracağım. Eğer YouTube sayfasına yükleyebiliyorsak o kitabı YouTube sayfasına yükleyeceğim. Oradan insanlar okusunlar, istifade etsinler. 1'e 700'ü kavrasaydı insanlar, 1'e 700'ü kavrasaydı Müslümanlar, bugün dünyada, yeryüzünde aç, muhtaç insan kalmazdı. Fakat nedir? Biz Müslümanlar bir kere Kur'an'a karşı büyük bir haksızlık yapıyoruz. Ve aslında bizim Kur'an'a karşı gösterdiğimiz aymazlık, Kur'an'a karşı gösterdiğimiz tavır bütün dünya insanlığını ilgilendiriyor. Neden? Çünkü 1,5 milyar Müslüman var diyoruz yeryüzünde ve bu 1,5 milyar insan diğer insanlara model olamıyorsa, Kur'an'ı okuyup da onlara örneklik teşkil etmiyorsa vay bu Müslümanların haline. Dolayısıyla bugün Kur'an'ın yayılmasının, İslam'ın yayılmasının önündeki en büyük engel Müslümanım diyenler. Bakın çok ilginç bir şey söylüyorum. Bugün Kur'an'ın yayılmasının, İslam'ın yayılmasının önündeki en büyük engel nedir? Müslümanım diyen insanlardır. Sen sela okutursan şeyden, efendim, hoparlörden 81 camiden, Diyanet İşleri dediğimiz kurum, Hıyanet İşleri dediğimiz kurum, 80 bin camiden sela okutarak Allah'ı küçük düşürürse, kafalarındaki uydurdukları Muhammed'i halüsinasyon Kafalarındaki uydurdukları Muhammed'i Allah ilan ederlerse, Mevlüt okuyup Muhammed'i Allah ilan ederlerse, dolayısıyla biz şu anda Muhammed'in uydurdukları Muhammed'in Allah'lığını yaşıyorsak ne olur? O zaman Müslümanım diyenler Kur'an'ın önünde, İslam'ın önünde en büyük engeldir. İşte bu engelin aşılması için Müslümanım diyenlerin Kur'an'la hemhal olması lazım, Kur'an'a kavuşması lazım. Yeryüzünün tüm zenginlikleri bir araya gelse Allah'ın bir ayetine değişilmez. Allah'ın tek bir ayeti yeryüzündeki bütün zenginliklerden daha değerlidir. Ben şimdi kendi adıma söylüyorum. Ben 61 yaşındayım. 53-54 yaşlarında Kur'an'a kavuştum. Yani yaklaşık bir 8 sene, 7 sene, 7-8 sene önce Kur'an'a kavuştum. Bana deseniz ki Ali Hoca, Ali Yavuz öğretmen, sen eski haline dön, geçmişteki mezhepçi haline dön deseniz, vallahi de billahi de tallahi de bana dünyayı, ayı, yıldızları, güneşi, bütün evreni verseniz ben yine de eski halime dönmek istemem. Ve Kur'an'la meşgul olanlar hep böyledir. Bu nasıl müthiş bir güçtür, nasıl müthiş bir duygudur. Üç kuruşa kendini satanlar, erzak için kendini satanlar, makama, mevkiye geleceğim diye kendi kişiliğinden taviz verenleri gördüğünüz zaman, efendim bir de Kur'an'ın verdiği güce bakın. Kur'an insana böyle müthiş bir güç veriyor. Dolayısıyla biz bu gücün farkında değiliz. Biz bu güce ulaşmak için çabalamıyoruz. Bu güçle iletişime geçersek biz de ne yaparız? Kur'an'ın verdiği bu güce sahip oluruz. Kur'an'la hemhal olmak Allah'ı tanımaktır. Allah'ı tanımaktan daha büyük bir şeref olur mu? Kur'an okumak Allah'la konuşmaktır. Allah'la konuşmaktan daha büyük bir şeref olur mu? Müslüman nasıl bunu ihmal eder? Müslümanım diyenler nasıl bunu ihmal eder? Ve 6000 küsür mesajı okuma, bundan sonra de ki ben Allah'ı seviyorum. Hadi oradan yalancı. Sen Allah'ı sevmiyorsun. Allah'ı sevseydin 6000 küsür mesajı okurdun ve onu hayatına geçirirdin. Ve Yüce Allah'ımız, üzülerek söylüyorum, hala bize ekmek veriyor, su veriyor, hava veriyor. Oysa bizim başımıza kayaların yağması gerekir. Neden? Çünkü biz şu anda Allah'ımızı anmaktan aciziz. Kimi anıyoruz? Şeyhleri, şıhları, Muhammed'i efendim geçmişte Allah dostu diye yaşayan Allah düşmanlarını anıyoruz. Allah dostu diyorlar ama birçoğu Allah düşmanı. Birçoğu müşrik, birçoğu şirk içinde.
İşte biz bunları anlıyoruz. Dolayısıyla ben işte bu mesela Celaleddin Rumi ile ilgili Allah dostu denilen Celaleddin Rumi ile ilgili YouTube kanalımda videolar var. Bakabilirsiniz. Orada anlattım. Celaleddin Rumi'nin marifetlerini anlattım. Celaleddin Rumi Allah dostu değil, en büyük Allah düşmanıdır. Ama bize nasıl sunulmuştur? İşte mülayim adam, terbiyeli adam, efendi adam, efendim örnek alınması gereken adam. Oysa nedir? Efendim Allah düşmanıdır. Ali Bey, söz almak isterseniz size söz verebilirim. Yani bu kişi Allah düşmanıdır ama nedir? Bunu Allah dostu diye bize yutturuyorlar. Bu böyle tarihte yüzlerce insan var. Bize Allah dostu diye yutturuyorlar. Aslında bunlar Allah düşmanıdır. Allah'ın düşmanlarını bize Allah dostu diye yutturdular. Kur'an-ı Kerim'i şarkı türkü kitabı gibi okuyarak Kur'an'a hakaret ettiler. Kur'an-ı Kerim'i şarkı türkü kitabı gibi okumak, sedalı okumak Kur'an'a yapılan en büyük zulümdür, hakarettir. Kur'an'ı ne yapacağız biz? Ayet ayet Türkçe okuyacağız ve düşünerek okuyacağız. Yavaş yavaş sindirerek okuyacağız. Ve Allah'ımızın kitabına değer vereceğiz. Allah'ın kitabına insan oğlu ne kadar çok değer verirse kendisi o kadar değerlenir. Allah'ın kitabından insan ne kadar uzaklaşırsa kendisi efendim ne yapar? Değersizleşir. Allah'ın sımsıkı ipine sarılanlar ne yapar? Asla mahcup olmazlar. Asla efendim sonları asla hüsran olmaz. Sonları hep güzel olur. Yeter ki Allah'ın ipine sarılalım ve Allah'ın efendim yolundan gitmeye gayret edelim. Bakın Yüce Allah'ımız ne buyuruyor? Gök çatlayıp yarıldığı zaman, yıldızlar dökülüp saçıldığı zaman, denizler fışkırıldığı zaman, kabirlerin içi boşaltıldığı zaman, her nefis bilmiş olacaktır, önden gönderdiğini de, arkaya bıraktığını da. Ey insan! Bu kadar yüce ve cömert olan Rabbine karşı seni aldatıp yanıltan nedir? Rabbin ki seni yarattı, düzgün hale koydu, en güzel ölçülerle şekillendirdi. Dilediği herhangi bir biçimde seni oluşturdu. Hayır, iş sanıldığı gibi değil. Siz hesap gününü yalanlama eğiliminizi hep içinizde taşıyorsunuz.
Üstelik üzerinizde sizi gözetleyip sizi gözetleyen hafıza kaydediciler olduğu halde, yani bizim hayatımızı 24 saat gözetim altına alan nedir? Melekler vardır ve bizi kaydeder. Üstelik üzerinizde çok değerli kaydediciler yaptığınız her şeyi kaydederler. Yaptığınız her şeyi, hatta içimizden geçenleri bile Allah bilir. İçimizden geçen güzel duyguları ne yaparlar? Melekler kaydeder. İçimizden geçen kötü duyguları melekler kaydederler. Öyle başkalarının dediği gibi yalandan diyorlar ki işte efendim kötülük düşünürsen günah olmaz, efendim iyilik düşünürsen sevap alırsın. Böyle bir şey yok. Kötülük düşünürsen günah işlersin, iyilik düşünürsen sevap işlersin. İyilik düşünürsen sevap hanen çoğalır, kötülük düşünürsen günah hanen çoğalır. Evet. Şu da kuşkusuz sorumluluk bilinci ile davranan erdemli kişiler tam bir nimet içindedir. Kötülerse cehennemin ta ortasında. Hesap günü girerler oraya. Ondan kurtulmaları asla mümkün olmayacak. Hesap gününün ne olduğunu sana bildiren nedir? Evet, hesap gününün ne olduğunu sana bildiren nedir? Hiçbir insanın nefsin başka bir insana, nefse en ufak bir fayda sağlamayacağı bir gündür o. Yani ne var o zaman? İşte şefaat mefaat yok. Neyin şefaati var? Allah'ın şefaati var. O gün buyruk yalnız Allah'ındır. İnfitar Suresi. Yani burada Allah'ımız bize diyor ki, yalnızca bana inanın, yalnızca bana güvenin ve sizi ben yarattım. Sizi ben yarattım ama siz benden uzaklaşıyorsunuz diyor Allah. Allah'tan uzaklaşan kendinden uzaklaşır. Allah'tan uzaklaşan mutlu olmaz. Hem bu dünyada hem mahşerde mutlu olmaz. Allah'tan uzaklaşan kendinden uzaklaşır. Allah'a yaklaşan kendine gelir. Kur'an'ı anlayan kendine gelir. Kur'an'a gelen kendine gelir. Biz de Kur'an'a gelelim, kendimize gelelim. Ey nefsim, ey insan, bu kadar yüce ve cömert olan Rabbine karşı seni aldatıp yanıltan nedir?
Ömür bu kadar kısayken dünyalık emellerini değil, hayırlı amellerini arttır. Hesap günü sevinç ve mutluluk içinde göğsüne şeref madalyasını taktır. Bunu bir daha okuyacağım. Bunu güzel, çok güzel bir söz. Efendim, bu sözü bir daha okuyacağım. Lütfen dinleyelim. Ey nefsim, ey insan, bu kadar yüce ve cömert olan Rabbine karşı seni aldatıp yanıltan nedir? Ömür bu kadar kısayken dünyalık emellerini değil, hayırlı amellerini arttır. Hesap günü sevinç ve mutluluk içinde göğsüne şeref madalyası taktır. Evet, artık Kur'an'la meşgul olursan göğsüne şeref madalyası takarsın. Dünyalık emellerini azaltıp ahiret için hazırlık yaparsan mahşerde asla mahcup olmazsın. Ahiret için hazırlık yapmaya başlayalım ve bu zamana kadar anmadığımız yüce Rabbimizi gece, gündüz, yatarken, uyurken, yürürken her an aklımızdan çıkarmayalım. Her an Rabbimizi analım. Allah'ımızı analım. Birilerinin dediği gibi şeyhleri, şıhları, onları, bunları anmayın. Onları anarsanız onlar sizin Allah'ınız olur. Kimi anarsan, kimi düşünürsen sürekli o senin Allah'ın olur. Kimi çok yüceltirsen o senin Allah'ın olur. O yüzden biz ne yapalım? Allah'ımızı düşünelim. Diyelim ki Rabbimiz bize sayısız nimetler verdin. El verdin, ayak verdin, göz verdin, kulak verdin, evlat verdin, eş verdin, mal verdin, mülk verdin, nefes alma verdin, sağlık verdin, sıhhat verdin. Bütün dünyayı, evreni ayağımızın altına serdin. Bütün hayvanları, bitkileri bizim emrimize verdin. Ve bu ne müthiş bir şeydir ki, Allah'ın bu ödülleri bize ne mübarek, ne müthiş bir şeydir ki. Ve biz bunlar karşılığında Allah'ımıza borçlu olduğumuz halde nasıl nankörlük yapıp Allah'tan kaçıyoruz? Alacaklı Alacaklıdan kaçan gibi borçlular kaçıyor. Dünya alacaklısından kaçıyorsun. O seni bir gün efendim diyelim ki öyle böyle seni belki affedebilir. Ama Allah'ımıza, sonsuz borçlu olduğumuz Allah'ımıza nasıl biz azıcık olsun teşekkür etmeyelim? Ya bizden Allah bir şey istemiyor ki. Şu kolun için, şu kolun için, bu kolun için, bu ayağın için, bu ayağın için, bu gözün için, bu gözün için, bu kulağın için, bu kulağın için, her biri için ne kadar ibadet etmen gerekir? Size soruyorum. Ne kadar ibadet edersen bunun hakkını ödeyebiliriz? Ya da ne kadar servet ödersek bunların hakkını ödeyebiliriz? Değişebilir miyiz dünya malına elimizi, kolumuzu, ayağımızı? Yani Allah her insanı yaratırken aslında büyük bir servet vermiştir. İşte şu kol büyük bir servettir. Şu göz büyük bir servettir. Şu ayak büyük bir servettir. Büyük bir nimettir. Ve bu nimetlerin karşılığında bizim yaptığımız nedir? Allah'ın gönderdiği 6000 küsür mesajın bir tanesini okumuyoruz. Ve ondan sonra diyoruz ki yok efendim ben cennete gideceğim, efendim şöyle gideceğim, böyle gideceğim, huriler, nuriler. Be kardeşim sen Allah'ın daha bir ayetinden haberin yok. Nasıl gideceksin cennete? Cennete gideyim derken yanlış yere gitmeyelim. Bakın uyarıyorum. Allah'ın kitabından sorumluyuz. Allah'ın kitabından sınava tutulacağız. Allah'ın kitabından sınava tutulanlar Allah'a hesap verecek ve Allah soracak, diyecek ki Kur'an'daki ayetlerin ne kadarına hakimsin ve ne kadarını hayatına taşıdın. Bu kadar kolay. Bak bunu söylüyorum. Kur'an'daki ayetlerin ne kadarına hakimsin, ne kadarına hayatına taşıdın. Soru bu. Herkes bu soruyu kendisine sorsun. Ali Yavuz başta olmak üzere herkes kendisine bu soruyu sorsun. Bu videoyu dinleyenler de bu soruyu kendilerine sorsunlar. YouTube kanalımızda Ali abi bugün seninle programı işledik. Başka kimse gelmedi. Efendim herhalde erken diye insanlar bugün gelmedi. Abi, Ali abi seninle bugün bu programı işledik. Yani şunu söyleyeceğim.
Ne yapacağız Ali abi? YouTube sayfamız var. YouTube sayfamıza abone olacağız. İnsanları da abone için teşvik edeceğiz ve o aboneler arttıkça YouTube sayfamızdaki videoların seyredilme oranı artacaktır. Yaklaşık 2 aylık bir süreç içinde YouTube kanalımızı seyredenlerin sayısı 17 bini geçti çok şükür. Yani 17 bin kişi benim sözlerimi dinledi. Daha bundan büyük bir nimet olur mu? Çok büyük, çok mutluluk içindeyim. Bu YouTube kanalı açan Ergül Mert kardeşime de buradan teşekkürlerimi sunuyorum. Allah'a emanet olun. Ha bir de şunu söyleyeyim. Bu videoları ben şey yaparken sonradan bu videoları seyredenler efendim altına konuyla ilgili Kur'an ayetleri atabilir. O da YouTube sayfasında kalacaktır. Ve böylece insanlar sizin attığınız o ayetlerden de istifade ettikleri için sizler de ne yapacaksınız? Yarın mahşerde Yüce Allah'ımıza bunu sunacaksınız. Zaten Allah biliyor. Gayret bizden efendim, gayret bizden, zafer Allah'tan. Biz gayretimizi yapacağız. Biz gayrete odaklıyız, sonuca odaklı değiliz. Sonuca biz karışmıyoruz. Bizim amacımız nedir? Gayrettir. Nasıl gayrettir? Olağanüstü bir gayrettir. Her video bir kitap değerinde olmalıdır diyorum ben. Ve öyle ciddi hazırlanıyorum. Ve inşallah bu videoda bir kitap değerinde olmuştur. İnşallah bu videomuzdan da bu videomuzu izleyenler de ne yaparlar? İnşallah Allah'ın yoluna girerler ve Allah'ın yolunda efendim yürürler ve Kur'an'dan istifade ederler. Bugünkü dersimiz burada sona erdi. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Sağ olun, var olun.